Auri adındaki bu kadın Finlandiya'da bir temizlik görevlisi. Ama o temizliği ücretsiz yapıyor. Çünkü o bir milyoner. Auri, milyoner olmadan önce Finlandiya'da düşük ücretli ve fiziksel olarak zor bir işte çalışıyordu. Üniversite diploması yoktu, hatta liseyi bile zor bitirdiğini söylüyordu. Ancak bir gün yaptığı işi insanlara göstermeye karar verdi ve kimsenin girmek istemediği aşırı kirli evleri ücretsiz temizlemeye başladı. Tek şartıysa dağınıklığın ve dönüşümün kamera önünde çekilmesiydi. Sonrasında videolar yayıldı. İnsanlar temizlikten çok değişimi izledi. Takipçi sayısı zamanla on beş milyona ulaştı. Şirketler bu kitleye ulaşmak için peşinden koştu. Tahminlere göre ise şirketi yılda bir milyon euro ciro yaptı. Hatta Finlandiya'nın bağımsızlık günü için Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na bile davet edildi ve bu ülkesindeki en büyük onurlardan biriydi. Ve Auri'nin hikayesi bize gösteriyor ki bazen önemli olan ne yaptığın değil, onu nasıl sunduğundur.